Merhabalar, ben Doktor Ayşe Altın. Bugün sizlere pterjium hastalığından bahsedeceğim. Pterjium, gözün beyaz kısmını örten zar dokusunun kornea üzerinde üçgen şeklinde ilerlemesi durumudur. Bu durum daha çok erkek hastalarda, gün ışığına maruz kalan tozlu, poyrazlı, rüzgarlı ortamlarda çalışan kişilerde ortaya çıkmaktadır. Erken dönemlerde hastalarda yanma, batma, sulanma, kızarıklık gibi şikayetlere neden olmakta. İlerlediği dönemlerde ise hastaların görüşünü bozabilmektedir. Erken dönemlerde tedavilerde kortizonlu ve gözyaşı damlalarından destek alınmaktadır. İlerlediği dönemlerde görüşü de bozduğu için cerrahi tedavi yapılması gerekmektedir. Cerrahi yöntem olarak en sık kullanılan yöntem otogrefli pterjium cerrahisi yöntemidir. Bu yöntem hastalarda pterjiumun tekrarlamasını engellediği için, çok çok düşük oranlarda tekrarlama olasılığı olduğu için en çok tercih edilen yöntemdir. Bu tür şikayetleri olan hastalarımızın doktorlarına müracaat etmelerini önermekteyiz.